Ali Naif abi selamun aleyküm. Almanya'da herkeslere selam abi, müjdemi isterim. Ayasofya ibadete açıldı abi. He he Ayasofya nasıl? Yok, hala işsizlik abi. İşsizlikle ilgili bir gelişme yok. Ama Ayasofya ibadete açıldı Raif abi. Enflasyon hala yüksek abi. Ama Ayasofya ibadete açıldı abi. O iyi oldu. Yok abi yok. Yok, barolar barolarla ilgili bir gelişme de yok ama Ayasofya ibadete açıldı abi. Yok, gazeteciler hala içeride yatıyor abi. Yok ama Ayasofya ibadete açıldı abi. Açlık grevindekiler düzenli açlık grevlerini yapıyor. Onda bir sıkıntı yok abi. Ama Ayasofya ibadete açıldı. Tiyatrolar da kapalı abi. Ama Ayasofya ibadete açıldı abi. Müjde yani. Çok iyi oldu. Gel Almanya'dan iki rekat namaz kılak gel. Üç ne ya? Sen de benden fazla şey biliyorsun Raif abi. Nasıl Almanya'da yaşıyorsan. Yolsuzluk, yoksulluk yasaklar. Üç Y. He, üçü de duruyor abi. Gelirsen üçünü de görebilirsin. Yoksulluk da var, yolsuzluk da var, yasaklar devam ediyor. Ama Ayasofya ibadete açıldı. Ale, al, adam heyecandan telefonu kapattı ya la. Belli ki o da hemen bir an önce geleyim namaz kılayım dedi zahar.